4, 3, 2, are you ready? Öncelikle şunu belirteyim. Yurt dışında nedendir bilinmez herkes bana sempatiyle bakıyor. Kime yaklaşsam bir gülümseme, bir sıcaklık. İşte Sardunyalı bir bayana doğru yaklaşıyoruz ve bakın bizi nasıl sıcak karşılıyor. Evet, bu hafta Sardunya adasındayız. Böyle şeyler bazen başımıza geliyor. Lafı uzatmayın, sadede geliyorum. Sardunya seyahatimiz İtalyancamız olmadığı için kelimenin tam anlamıyla bir kabusa dönüştü. Giriş anonsumuzu hatırlıyorsunuz. Motorun arkasındaydım. Bu hafta da Sardunya adasındayız sevgili seyirciler. Acun Firarda Sardunya adasında muhteşem bir ada, muhteşem bir kent. Bu basit anonsu çekmemiz için motosikletin sahibi Giuseppe olayı anlatmamız gerekiyordu. Senaryo şu. Motosikletle beraber gelecek Giuseppe. Arkasında da ben varım. Kameranın karşısında duracağız. Ben döneceğim. Sardunya hoş geldiniz falan filan diyeceğim. Sonra Giuseppe'ye devam et abi diyeceğim ve gideceğiz. Görüntülerimiz süper olacak. Ama hepsi için biraz bekleyeceksiniz çünkü ben bir tur daha atacağım. Giuseppe, devam et abi. Devam et.
Damn it.
Evet, devam et.
Damn it.
<laughs> Abi anlayamadım.
Aspetta, stop.
Giuseppe, my friend, when I say devam et abi, you say see, then we go.
I go.
Ha, after, you understand?
Ah, no, no understand.
Giuseppe'nin beni anlayacağı yoktu. Ben de yavaş yavaş tükenmeye başlamıştım artık. We come. I said bile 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 bile.
Okay. Okay, you speak?
Yeah, then I said Giuseppe, you say see, see.
Giuseppe? See?
I said devam et abi in Turkish. You say no, you just say see.
Devam et abi. Ah. See.
That means go on, go on.
Go.
<laughs> Giuseppe'nin ben burada arkasında ömrümü tüketirim abi. Bak Giuseppe.
Okay. Giuseppe. Speak Giuseppe.
Preview, prova, prova.
Okay.
Giuseppe, you look.
Me?
Yeah.
Giuseppe? Ah.
No, bak, you look. Ana, Allah'ım Giuseppe ne olur güzelim bak. Giuseppe bak, look. Giuseppe.
Yeah.
Devam et abi. See, you go.
Ah, I go.
Ha.
Okay.
You say see, then you go.
See? Okay.
You understand?
Okay.
Again, again please then. <laughs> Tamam abi. Daha önce söyledik ya, İtalyan hükümeti Sardunya'ya İngilizce hocası atamamış. Kimse İngilizce konuşmuyor. Diskotekteyiz, güzel bir kız Daniela ve onunla da bir iletişimsizlik sorunu yaşıyoruz. Televizyon Türko.
Prego?
Türko, Türko. You speak English? English?
Yes, a little bit.
We are from Turkey, Turkey.
20?
Turkey, Turkey, Türkiye.
No. 28.
Where are you from?
28 years old I am.
Okay, where are you from?
From Assemini.
Where?
Assemini, it's a little down near Cagliari.
We are from Istanbul, İstanbul.
Yeah, good. Long time.
Evet.
Daniela.
Daniela, Acun, Acun. Abi İstanbul dedim, adam anladı. Kelimenin tam anlamıyla dağılmıştım. Bir ara nerede olduğumu unutuverdim. Ve biz artık geceye giriyoruz. Gece hayatı burada nasıl başlıyor? Neredeyiz ki biz?
Plajlarda da durum bundan farklı değildi. Yanına yavaşça yaklaştığım bir bayan beni leopar zannediverdi. Gecenin en geçerli kızlarından biri şüphesiz Alexandra'ydı. Alessandra ile de iletişim kuramama krizini yaşıyordum maalesef. Io no parlo italiano.
Ah, e io non parlo la tua lingua, no?
Turco. <laughs> Nasıl anlaşacağız? Azmin sonu başarıdır. Bunu unutmayın. Sardunya, Korsika, Miami, Los Angeles.
Ah,
Io travelaro.
ah, girare, travel.
Ah, evet, sì.
In Sardegna, the television. This in television Sardinia, no?
No, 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 no. İstanbul, Türkiye.
Ah, e basta.
Ah.
<laughs> Ok, ciao, ci vediamo.
Evet. Şerefsizim, dilim açıldı ha.